Hatıra video. Teşekkürler Zeki'cim, sağ ol. Hep sahnenin arkasında ama gönüllerimizin en merkezinde arkadaşımız. Zeki'yi görmüyorsunuz ama biz hep görüyoruz. Selçuk Fidan. Bir dünya markası. Fuarcılık ve kongrecilikte.
Yapma ya.
Fuarcılık ve kongrecilikte her etkinliğe gitmesi, her etkinlikte herkesle tanışması, Rahmi Koç'tan tutun da
Sakıp Sabancı.
Sakıp Sabancı'ya kadar hepsiyle birebir görüşmesi ve bu etkinlikte de yaptığı başarılı çalışmalar münasebetiyle diğer arkadaşlarımla beraber burada
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. İşimizi yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Evet.
olmayan Ahmet Özdemir olsun. Şimdi onun hakkını vermeden Selçuk'un hakkını verirsem bu bana elektrik, su, doğalgaz olarak geri döner. O yüzden diğer arkadaşların da hakkını vererek Selçuk Bey'e teşekkür ediyoruz.
Yani evet. Çok teşekkür ederiz.
Sağ olsun.
Arkadaşlar teveccüh gösteriyorlar. Eksiklerimiz var tabii. İnşallah onları tamamlamaya çalışıyoruz. Değerli kardeşlerimizin katkılarını da bir tarafa koyuyoruz yani.
Burada
Seneye kaç stand sözü şimdiden alalım mı?
Kemal Bey, Selçuk Bey'e birkaç soru sormak ister misiniz?
sormak isterim, sormak isterim ama burada iki tane arkadaşım var.
Sor.
Sahne arkasında konuşuyorlar. Ben onları da buraya davet etmek istiyorum.
Buyurun efendim.
Mert Bey gel.
Buyurun. Şöyle gel.
<laughs> Mert Bey ve Ahmet Ferhat.
Gelin. Gel.
Bu arkadaşlar da bu işin kahramanları.
Emekçileri diyelim.
Selçuk Bey'den daha fazla hatta yani kahramanı, öyle söyleyeyim. Selçuk Bey'le beraber.
Yok canım, olur mu?
Yok biz
Selçuk Bey varken.
Selçuk Bey'e nazar değmesin diye yapıyorum bunu da.
bir şey yapmadık canım.
Aynen.
Arkadaşlar yaptılar diyor.
Ben herkese teşekkür ediyorum. Tüm ekibe, tüm ekibimize gayet güzel bir iş ortaya koyduk.
Teşekkürler.
Harika bir işti. İlkini yaptık biz kendi adımıza. KAM'ın, ama eminim ki yıllarca yapacağız.
İnşallah.
Selçuk Bey'e hepimizin söyleyeceği şeyler olabilir.
Hedefimiz o.
Ahmet soru.
Özellikle Selçuk Bey'in görüşlerini merak ediyorum ben.
Ben Selçuk Bey'e şunu soracağım.
Etkinlikle alakalı.
Aramızda olmayan ve sizin arkanızı toplayan.
Evet. Evet. Betül Hanım öncelikli olarak.
Onlara teşekkür etmen gerekir diye düşünüyorum.
Enceli olarak evet abi.
Çünkü
Müsaade edersen konuşmaktan bize de fırsat gelirse edebileceğiz teşekkürü de.
evet.
Şimdi Kemal Bey tabii bu organizasyonun bir tarafında başında ilk ne diyelim harekete başlatan taraf ama bizler de gerek firmalar tarafı olarak gerek organizasyonun kurulmasıyla alakalı olarak emeklerimiz var. Ama burada olmayan şu anda İstanbul'da olan arkadaşlarımız var. Başta Betül Hanım, açık söyleyeyim, Serenay Hanım olsun. Diğer işte telefonumuza bakandan diğer arkadaşlara kadar hepsinin emekleri var. Bilal Bey, Kadir Bey, onlar web sitesindeki çalışmaları yürütüyorlar sağ olsunlar. Krokimizi, alanımızla ilgili değişiklikleri yapıyorlar. Sabırla, efendim söyleyeyim. Bu yıl ilkiydi, açık söyleyelim. İlki olmasına rağmen tabii Türkiye'mizin, ülkemizin bu yılki kompozisyonunu da düşünürsek Güzel geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Ama buradan aldığımız dersler var bu senekinden. İnşallah 2019'da buradaki tecrübelerimizi de üste koyarak, buradan aldığımız feedbackleri de değerlendirerek, firmalardan aldığımız, katılımcılardan aldığımız feedbackleri de değerlendirerek hepsiyle beraber 2019'da çok daha güzel, çok daha faydalı hem belediyelerimize hem katılımcı firmalarımıza güzel bir organizasyon yapacağız inşallah.
Burada ben bir şey söyleyeceğim. <laughs> Selçuk Bey anladığım kadarıyla konuşmasını hazırlamış.
Abi sen ne zaman çalıştın bu kadar konuşmaya ya?
Biz aynen. Biz burada
Abi bak
Güzel, güzel miydi?
bence bunu bir daha anlat sen.
abi nerede
Ciddi mi?
Tabii tabii böyle.
kağıdı çıkar ya? Şu kağıtları çıkar. Nerede var?
Yok, orada abi.
Abi bence sen bunu bir daha <laughs> sen
Orada. Güzel mi?
Helal olsun.
Kitabi mi oldu abi?
<laughs> çalışmış, aman Allah'ım yarabbim.
Helal olsun.
Kitabi mi oldu abi? Yok.
Çok güzel oldu. Biz bu kısmını bir daha alalım.
Evet.
Selçuk Bey ayrı. Çünkü bunun konsepti bu değil. Selçuk Bey aldı başını yardırıp gidiyor çalışma.
Evet.
Unuttuğumuz insanlar var.
Birleştirdim.
Var.
Kayıtta Songül Hanım aynı şekilde.
Evet.
Evet.
Protokol ilişkilerinde Nazan Hanım. Onlara ayrıca teşekkür ediyoruz.
Nazan Hanım.
Onlar içeride çalışmaya devam ediyorlar hatta şu anda.
Ulaşımdaki arkadaşlar var. Ulaştırmada sağ olsunlar. Bizi yani buradaki gerek standtaki firmalarımız açısından gerek katılımcılarımızı
Kahraman Bey'i de sayalım.
Kahraman Bey var ofiste aynı şekilde.
Kahraman Bey'i de sayalım.
onlar
Betül Hanım'ı da sayalım. Her iki Betül. Betül the first, Betül the second diye söyleyeceğim ben ama.
Hangisi bir tane bir hangisi ikinci?
evet tüm ve şu anda bizi çeken, şu anda bizim çekimimizi yapan arkadaşımız da dahil olmak üzere Zeki Bey de kardeşimiz de hepsiyle beraber bir bütün olarak güzel bir organizasyon geçirdiğimize inanıyorum.
İkisi de first falan. Zeki Bey'le. Muhasebeyi saymadınız ha.
İnşallah hepsiyle beraber önümüzdeki yıl çok daha güzel geçecek.
Finansı saymadınız.
Evet, finanstan da arkadaşlarımız var.
Selçuk Bey primleri alamadığı için finansı saymıyor.
<laughs> Yok.
<laughs>
Primleri alamama noktası da burada. Yetkili arkadaş ihaleyi başka yere yönlendiriyor ama yok.
Ben de o, ben de. Arkadaşlar çok çalışacağız.
Yok öyle bir şey.
Çalışan kazanır, elması kızarır mottomuzla inşallah filmlerimizde en kısa zamanda başlayacağız.
Evet.
İnşallah, inşallah.
Evet.
Abi bir şey diyor musun son söz?
Yok, yeter. Biz diyeceğimiz organizasyonda dedik.
Organizasyon müdürümüzle, aynen organizasyon müdürümüzle sloganını attıktan sonra artık sözü abi tekrar sana bırakalım, biz çıkalım.
Abi <laughs> sen iyi girdin, iyi çıktın abi.
Sen devam et.
Ben aslında değerlendirmeyi yaptım biraz ama sen şimdi...
Yok sen baştan beri güzel çalışmışsın, sen de konuşuyorsun.
Öyle mi? <laughs> Teşekkürler.
Bari şey yap. Ben bunu böyle çalıştım.